Öyle bir bitenler videosu düşünün ki hepsi birbirinden iyi. Part 1. Haruharu Wonder'ın Black Rice yüz yıkama jel günlük kullanıma çok uygun. Arencia'nın Green Rice Mochi Cleanser. Eğer sivilce akne problemi yaşıyorsanız alın, aldırın. Village 11'ın bu yüz yıkama jeli makyajınızı diye çekiyor. Yok ettim ürünü. Luvum'un bu sika maskesiyle özel bir bağım var. Medicube'un PDRN maskesi muhteşem bir parlaklık kazandırıyor. Kolajen maskelerin the OG'si. Safe olsun benim olsun diyorsanız bunu alın. Heartleaf maskesi muhteşem yatıştırıyor cildinizi. Hamel markasının PDRN eriyen maskesi. Bu kadar güzel bir parlaklık bağımlısı olundu bile. Onarım ihtiyacı olduğunda kapısını çaldığım tek maskem Rejuran. Lavit'in akne solüsyonu çok bereketli bir ürün ama bitirdim. Şu an bile ikinci paketindeyim. Vivify'in Centella güneş kremi hem yatıştırıyor hem günlük kullanıma çok uygun hem uygun fiyatta, daha ne olsun. Tek bir güneş kremi hakkım olsaydı d'Alba'nın Waterful güneş kremi. Yağlı karma cilt bu güneş kremini içer ve mutlu olur. Reshlab'ın Green Gentle yüz yıkama jeli. Bütün sebumu, makyajınızı akıtıyor ve cildinizde yatıştırıyor. The Bath Factory'nin Gold Aura duş jeli. Bunu Libre'ye benzetenleriniz de olmuş. Yeteri kadar arındırdığını hissetmedim. O yüzden yarıda bıraktım. Skin 401'in niacinamide serumu %10 bulunuyor. Çinko var. Sivilce problemi yaşıyorsanız, gözenek problemi yaşıyorsanız rutinlerinizde yer verin derim. Kiehl's'ın Ultra Facial Jel Kremi yağlı karma ciltlerin bayılacağı bir krem. Bu bittiği için hop doldurdum. Tekrardan oldu. İkinci partta görüşürüz.